Sırtını dayadığı Kaçkar Dağları'nın temiz havası, hırçın dereleri, efsane yemekleri ve yemyeşil yaylalarıyla gezmeye doyamadığımız Rize'yi 99 saniyeye sığdırdık. Öncelikle Rize'ye gelirken bol bol yürümeye, aniden bastıran yağmurlarda ıslanmaya ve bir tarafı uçurum olan yollarda yolculuk etmeye hazır olun. Rize yaylaları arasında en bilineni Ayder Yaylası. Yapılaşma nedeniyle yayla denecek hali kalmasa da gezilecek yerlerin orta noktası olduğundan biz Ayder'de konakladık. Bu arada Ayder'den pek çok yere günlük turlar da var. Şoförlüğünüze güvenmiyorsanız bu turları tercih edebilirsiniz. Rize yaylaları arasında biz en çok Badara ve Gito Yaylası'nı sevdik. Her ikisine de muhakkak gidin. Zaten birbirlerine çok uzak değiller. Eğer şansınız varsa bu yaylalarda Bulut Denizi'ne de denk gelebilirsiniz. Sal ve Pokut yaylaları da çok güzel. Eğer vaktiniz bolsa arabayı Sal yaylasında bırakıp yarım saatlik güzel bir orman yürüyüşüyle de Pokut'a gidebilirsiniz. Yayla yolları biraz zorlu. Ya 4x4 bir araçla yola çıkın ya da turlara katılıp yolu dert etmek yerine manzaranın tadını çıkarın. Bu arada mükemmel bir gün batımı izleyebileceğiniz Huser Yaylası'nı da unutmamak lazım. Huser'e araçla gelirseniz gelirken Avusor Yaylası'na da uğrayabilirsiniz. Ancak biz bunun yerine Ayder'den Huser'e yürümenizi tavsiye ederiz. Ama zor bir parkur olduğunu da söylemekte fayda var. Rize'ye gitmek için sadece yaylalar bile yeterli olsa da Rize yalnızca yayladan ibaret değil. Palovit Şelalesi, Zilkale, Çat Vadisi, Çinçiva Köyü ve Bulut Şelalesi görülmeye değer. Bulut Şelalesi'ne giden yol Tar Deresi'ni takip ediyor ve yürümek oldukça keyifli. Bir de Fırtına Deresi var ama son yıllarda fazla turistik bir yer oldu. Biz burada rafting yapmıştık ve çok eğlenmiştik. Elbette Karadeniz'e gelip muhlama, Laz böreği, karalahana çorbası, kuru fasulye, kavurma, sütlaç ve karalahana sarması yemeden dönmek olmaz. Biz Çayeli Lale Lokantası'nın ve Çamlıhemşin'deki Sini Kafe'nin yemeklerini çok beğenmiştik. Son olarak Ayder'in bol horonlu bir gece hayatı bile var. Onu da söylemeden geçmeyelim.
Gelsin gelsin boynuma, kar sile sile, yar sesini, eski yarın ömrünü ver Allah hadi size.